Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş ile örebileceğiniz çok şık, çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İpim ve şişimden bahsedeyim. İpim Alize Baby Best Anti-Peeling özellikli. Renk kodu da şu şekilde yüz doksan bir. Şiş numaram da üç buçuk numara. Dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı sekiz ilmek katları artı üç ilmek. Ben şimdi daha küçük bir sayıda modelimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Ee, ilmeklerimi attım. Bir sıra bir diş haroşa ördüm. Örgümün ön yüzüne geçtim. Şimdi örgümün ön yüzünde modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonraki ilk ilmeğimi düz ördüm. Bir tane düz ördükten sonra bir tane şişime ipimi doladım. Yani arttırma yapmış oldum. Şimdi yedi tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir tane doladım. Bir tane düz ördüm. Tekrar bir tane daha doluyorum. Tekrar yedi ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar yedi ilmeğimden sonra bir tane doladım. Kenardaki bir tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimin ilk sırası bu şekildeydi. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasında. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonraki bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün arka yüzünde yaptığım işlem bu şekilde. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arttırmış olduğum ilmeklerimi de ters örerek bu sıramı tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasında. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz ördüm. Yani bir önceki sırada arttırmış olduğum ilmeğimi de düz ördüm. Tekrar bir tane daha ilmeğimi, şişime ipimi doluyorum. yedi tane ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi tane ilmeğimden sonra bir tane doladım. Arttırma yaptığımız için şimdi ortada üç ilmeğimiz oldu. üç ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç. Bir tane daha doladım. Şimdi yedi tane ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar bir tane doladım. iki tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimin üçüncü sırası da bu şekildeydi. Şimdi örgümün, örgümün arka yüzündeyim. Dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine burada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelim altı sıradan oluşuyor. Çok şık, çok güzel bir model. Hızlı ilerleyen, gösterişli güzel bir model. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin beşinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Burada yine bir tane arttırma yapıyorum. Şimdi örgümün ön yüzünde ipimi benden tarafa alıyorum. Bu düz ilmeğimi ters örüyorum. Ee, ters örerken şişime ipimi iki kere doluyorum. Şu şekilde iki kere dolayıp alıyorum. yedi tane düz ilmeğimizin hepsini bu şekilde örüyoruz. İki kere dolayıp ters örüyorum. Örgümün ön yüzünde. İpimi kendimden tarafa aldım. İki kere dolayıp ters ördüm. İki kere dolayıp ters örüyorum. yedi tane düz ilmeğimi bu şekilde iki kere dolayarak ters örüyorum. Şimdi tekrar bir tane arttırma yapıyorum. Arada şimdi beş ilmeğim oldu. beş tane ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört, beş. Tekrar burada bir arttırma daha yapıyorum. yedi tane düz ilmeğimi yine tersten iki kere dolayarak örüyorum.
İki kere doladım, ördüm. yedi tane düz ilmeğimi örgümün ön yüzünde tersten iki kere dolayarak örüyorum. Bu örgümün beşinci sırasıydı. Modelim zaten altı sıradan oluşuyor. Şimdi kenardan üç tane ilmeğimden önce yine bir tane şişime ipimi doluyorum. üç tane düz ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi e, örgümün arka yüzündeyim. Modelimin altıncı sırası, son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra buradaki ilmeklerimi ters örüyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi bu iki tane doladığımız ilmeklere gelince bu ilmekleri açıyoruz. Şu şekilde ikişer tane dolamıştık. Bunları açıp sağ şişime geçirdim. Şu şekilde yedi tane ilmeğimi açtım. Bunların hepsini sol şişime geçiriyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. yedi ilmeğimin de yedisini birlikte ters örerek alıyorum. Şöyle bir görüntü olmuş oldu. Arada yedi tane ilmeğimi ters örüyorum. Arttırmalarımla birlikte ar-, arada yedi tane ilmeğim olmuştu. yedi tane ilmeğimi ters ördüm. Yine do-, iki kere doladığım ilmeklere gelince bu ilmekleri açıyorum. Bu şekilde. Hepsini sol şişime alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp hepsini birden ters olarak yedi ilmeğimi örüyorum. Sonda dört tane ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de örerek alıyorum. Şu şekilde bir sıra modelimizi kurmuş olduk. Çok güzel bir görüntü olmuş oldu. Biraz midyeye benziyor, biraz istiridyeye benziyor. Gerçekten çok güzel bir model. Şimdi ikinci modelimin de kuruluşunu sizlerle paylaşayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ee, şimdi direkt ikinci modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bir tane doladım. yedi tane ilmeğimi, bir, iki pardon sekiz tane ilmeğimi düz örüyorum.
üç, dört, beş, altı, yedi. Ha, pardon, yedi tane ilmeğimi düz örüyorum. sekiz ilmekten kuruluyordu bir model. yedi tane ilmeğimi düz ördüm. Yine bir tane ilmeğime geldim. Bir doladım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir tane dolayıp yine yedi tane ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kenarda bir tane düz ilmeğim kalıyor. Bir doluyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. İkinci modelimizin kuruluşu da bu şekildeydi. Modelim çabuk ilerleyen çok güzel kabartmalı bir model. Bir sıra modeli sizle beraber yapmış olduk. Ben şimdi kamera arkasında örmüş olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde kabartmalı kabartmalı çok güzel, çok şık bir örgü modeli. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz bir sıra model. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu modelle neler örebiliriz? Ee, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Çok güzel kabartmalı bir model. Yakadan başlama bir bebek yeleğinin e, alt kısmına uygulayabilirsiniz. Büyük yeleklerinde, özellikle çeyizlik yeleklerde, şallarda e, çok güzel olacak bir model. Örgümün arkası da şu şekilde. E, ajurlu bir model, şu şekilde kabartmaları olan çok şık, çok güzel bir örgü modeli. Yapımı da gayet kolay, hızlı ilerleyen güzel bir model. Böylelikle bir videomun daha sonuna gelmiş olduk. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.